Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ın hilesini göstereceğim arkadaşlar size. Evet, bunu yapacağım arkadaşlar. Brawl Stars'ın hilesini size gösteriyorum. Sonunda istememiştiniz ama ben size göstereyim yine de. Arkadaşlar bu gayet doğru düzgün bir yol. Vallahi yemin ederim Allah Kur'an çarpsın ki virüs girmeyecek. Ben de girmedi çünkü. Kaç kere denedim. Arkadaşlar şimdi bunun ortak bir sitesi var. İlk önce arama motorunda ben bir tablette deniyorum arkadaşlar. Siz bir telefonda deneyebilirsiniz. Bilgisayar sürümü de bu videoya 3 like gelirse arkadaşlar, 3 like gelirse bunun bilgisayar sürümünü de atacağım. Bilgisayarda nasıl yapıldığını. Bilgisayar biraz daha uğraştırıyor ama çok uğraştırmıyor, merak etmeyin. İlk önce buraya Happy Mod yazıyorsunuz arkadaşlar. Yazamadım. Happy Mod. Sonra araya basıyorsunuz. Şöyle. Biraz uzuyor. Bakın arkadaşlar. İkincisi yani bu şey. İkincisi https://trhappymod.com. Buna gireceksiniz. Başında da zaten yeşil bir işaret var. Böyle yeşil bir işaret olan buna tıklayacaksınız. Evet, tıklayalım. Açılıyor şu anda. Bu öyle yeşil bir işaret olur. Bazen ikinci de olabilir, üçüncü de, unutmayın üstünde trhappymod.com yazması lazım. Şimdi böyle bir sayfa çıkacak önünüze. Burada çerezlere izin ver diyorsunuz. Altta bir şey çıkar buna. Böyle diyorsunuz. İzin ver diyorsunuz. Sonra indir APK var. Buna tıklıyorsunuz. İzleyin. Buradan hızlı indirmeye basmayın arkadaşlar. İndire basın. Hızlı indirmeyle alakası yok. Zaten 9 MB şey. 9 MB olduğu için sonra böyle aşağı inin. Şurada şimdi bu yeşil olmadı. Niye? Biraz bekleyin şöyle. Bu açılması lazım. Bunu işaretleyin. Şöyle dönüyor dönüyor bu. Evet. Hala dönüyor. Evet. Şöyle bir şey çıktı. Motosikletin parçalarını içeren tüm kareleri seçin. Yoksa eğer motosiklet parçası içeren şey kare yoksa atlaya basın diyor bakın arkadaşlar. Burada motosiklet var. Burada motosiklet var. Sonra şurada var. Şurada var. Şurada var. Şurada. Uçlarına kadar.
Sonraki diyoruz. Şimdi yaya geçidi içeren diyor. Burada yaya geçidi yok, o yüzden atla diyelim. Evet, gördüğünüz gibi ben robot değilim. Üstte zaten arkadaşlar yönergelerini okuyun, ona göre yapın. Bu böyle olması lazım. Sonra buradan bu yeşil şeye create, bu yeşil olacak. İndir link yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. Buradan tamam diyorsunuz. Evet, şey oldu. Ben de yüklü tabi. Gördüğünüz gibi. Zaten buradan siz kur dersiniz arkadaşlar. Sonra işte kur dedikten sonra ben de olduğu için arkadaşlar ben kur demiyorum. Evet. Ben kur demedim arkadaşlar ama siz kurursunuz. Hani kura basın, sonra iner. Hani öyle bir ön inmeden de geçiyor. Sonra görürsünüz zaten Happy Mod'a tıklarsınız böyle. Bu kısmını da göstereceğim. Yani hani yanılmayın. Burada arkadaşlar çoğu oyunun hilesi var. Tabi bütün oyunların hilesi yok ama zaten görürsünüz. Arkadaşlar şimdi bende güncelleme çıktı. Siz daha yeni indireceğiniz için hani bilmeyenler, yeni indirenler varsa güncelleme çıkmaz. Ama ben de zaten hani olduğu için uzun zamandır kullanmıyordum Happy Mod'umu. O yüzden güncellemem lazım. Güncelle de şöyle. Şimdi güncelleye basıyorsunuz. Kendi kendine güncelleniyor böyle. Çok hızlı güncelleniyor arkadaşlar. Sonra gelir zaten, kur diyorsunuz tekrardan. Yani ben de tabii ben gösteriyorum. Eğer güncelleme derse, güncelleme demezse size göstereceğim orayı tabii. Ben de tabii yükleniyor diyor böyle. Evet, buna izin ver diyeceksiniz. Arkadaşlar vallahi lütfen bana inanın. Ya yani siz şey yaparsınız. Vallahi billahi virüs girmiyor ya. Hani ben siz sırf hani merak edenler var diye. Vallahi yoksa amacım şey değil yani, kötü bir şey değil. Hani bunları bilmeniz amacım benim. Bak mesela benim tamam diyeceğim. Sonra aç diyeyim şunu. Açalım. Hani güncellendi ya. Güncellendi ya arkadaşlar. Hani o yüzden ben tekrar açıyorum. Böyle her şeyde ana ekranı değişiyor arkadaşlar. Sonra böyle işte açın. Bunu skip deyin arkadaşlar. Üstte var. Skip. Evet. Bunu diyebilirsiniz. Saniye sayı. Tamam. Skip dediniz. Şimdi arkadaşlar buradan gördüğünüz gibi oyunlar var. Mesela burada böyle oyunlar var.
Brawl Stars var. Clash of Clans var. Yani istediğinizi yükleyebilirsiniz. Brawl Stars'a tıklarsınız. Tabii ne? Arkadaşlar bakın ne olduğunu şurada yazıyor. Tüm kilitli karakterler, elmas, altın, işte beraber yaratamayacağınız bazı haritalar, Brawl Pass, yıldız sürücüsü ve VIP'dir işte yazıyor. Örnek veriyorum, sonra Clash of Clans'a geldiniz. Ne mod olduğunu, sınırsız para ve diğer kaynaklar, o bir özel sonucudur yazıyor. Mesela sınırsız para verecekmiş sana. Arkadaşlar bu vallahi paralı bir şey değil. Yani mesela Fortnite deyin. Bir de buradan Fortnite mesela hani hileli değil de şuradan orijinal dersiniz. Orijinalini indirirsiniz. Zaten Fortnite hileli değildir arkadaşlar. Bazıları hileli der ama hileli olmaz. Çünkü onların hilesi olmayabiliyor. İşte dediğim gibi Brawl Stars öyle yazıyor. İndire tıklıyorsunuz. İndirmeye başlıyor arkadaşlar. Siz bunu nereden mi göreceksiniz? Hem ana ekranda burada görürsünüz arkadaşlar. Hem de gelirsiniz. Şurada bak indirme şeyi var. Buna tıklarsınız arkadaşlar. Burada indiriliyor. Bunu görürsünüz. İndirmesi bitenler. Arkadaşlar ben daha önce Brawl Stars'ı indirmiştim tabi. Ben o yüzden indirmiyorum. Ha, tekrar indirirsiniz ama boş verin. Yani hani ben şey yapıyorum. Bundan bir tanesini seçin. Yani siz seçmeyin. Siz indirirsiniz arkadaşlar. Sonra buradan zaten ana ekrana çıkar ya da şurada indirildi diye bitti diye söyler. Sonra siz buradan hani ben tabi hani isterseniz gelin buradan kura basın. Sonra işte arkadaşlar dediğim gibi Brawl Stars'ın hilesi size gelir. Öyle arkadaşlar. Yani <laughs> diyecek bir şey bulamıyorum. Bu video buraya kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi çok istemiyorum. Bir video 3 like gelirse bilgisayarda nasıl olduğunu, laptop bilgisayar aynı zaten. Bilgisayarda laptopta nasıl olduğunu göstereceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.